Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Sevgilisi Ceren Yılmaz'la bir zamanlar güzel paylaşımlar yapan ve güzel kareler paylaşan Zümrüt Anka dizisinin başrol oyuncusu Ceren Yılmaz'la yepyeni paylaşımlar yapan oyuncumuzun özel paylaşımlarından, romantik anlarından ve çok seveceğiniz görüntülerden yepyeni bir video hazırladım. Umarım hazırladığım videoları beğenip desteklerinize devam edersiniz. Star İşığı kanalımda yepyeni görüntülerden, en özel ayrıntılardan haberdar olmak istiyorsanız Star İşığı kanalımı izlemede kalın ve hoşça kalın.